Bugün Papa hesabınıza anında ödeme alabileceğiniz efsane bir oyun buldum arkadaşlar ve bu oyun anında Papa hesabınıza dolar bandında ödeme yapmakta. Gelin isterseniz bu oyunu size daha detaylı bir şekilde anlatayım. Aslında bir yerden fazla oyun var. O yüzden bir tanesini seçmemiz lazım. İsterseniz gelin en aşağıdan başlayarak gidelim. Bu oyun sayesinde arkadaşlar Papa hesabınıza dolar anlamında gerçekten çok güzel kazançlar elde edebileceksiniz. Gelin isterseniz şimdi bu oyunu nasıl indirebilirsiniz bundan bahsedeyim. Evet arkadaşlar, şu anda site içerisine girişimizi yapmış bulunmaktayız. Şu reklamı bir kapatalım öncelikle. Şimdi arkadaşlar oyunu bulmamız gerekiyor. Oyun galiba ikinci sayfadaydı. Bir tane futbol oyunu. Aynen. Bu değil. İkinci sayfaya geçelim arkadaşlar. Oyun gerçekten ödeme yapıyor mu? Evet, ödeme yapıyor arkadaşlar. Daha öncesinde ödeme almıştım ve bu ödeme kanıtlarını da sizle paylaştım. Evet arkadaşlar, ikinci sayfanın ilk sırasında zaten oyun çıkmakta. Oyun içerisine tıklıyoruz buradan. Oyun içerisine tıkladıktan sonra bakın arkadaşlar, zaten oyun hakkında detaylı bir şekilde bilgileri paylaşmışlar burada. Nasıl kazanç elde edebilirsiniz, neyi ne değil. Her şey oyun hakkında ne bulabilirsiniz zaten paylaşmışlar. Ödeme kanıtlarını da zaten paylaşmışlar arkadaşlar. Ama öncelikle biz oynayacağız ve ödeme alacağız arkadaşlar. Gelin isterseniz bundan bahsedeyim. Oyunu indirmek için buradaki linke tıklamamız gerekiyormuş. Play Store üzerinden oyunu başarılı bir şekilde indirebiliyormuşuz arkadaşlar. Yani linke tıkladığınız zaman bizi Play Store'a atmakta. Tabi oyun bende açık olduğu için ve oyun olduğu için beni oyun içerisine attı arkadaşlar. Sizi Play Store atacaklar. Oyunu Play Store üzerinden indirebilirsiniz. İndirdikten sonra kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar karşımıza böyle bir sayfa gelmekte. Bu arada kayıt işlemi çok basit. Sadece bizlerden kullanıcı adı istemekte. Her neyse. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar bakın yapmanız gereken işlem şu. Start butonuna basıyorsunuz. Gerekli birkaç tane izin istemekte. Bu izinleri verdikten sonra arkadaşlar AFK bir şekilde bekliyorsunuz. Her AFK bir şekilde beklediğiniz dakika boyunca karşınıza reklamlar çıkmakta. Daha doğrusu arka planda reklamlar çıkmakta arkadaşlar. Ve bu reklamlardan kazanç elde ediyorsunuz. Bu kazancı da arkadaşlar çekebilmeniz için zaten birazdan çekim yerini göstereceğim. Nasıl çekeceksiniz, nasıl edeceksiniz. Her şeyi detaylı bir şekilde göstereceğim. Onun dışında arkadaşlar paranızı <clears throat> böyle kazanabiliyorsunuz. Birkaç saat içerisinde çekim limiti olan 35 sente ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Eğer diyorsanız ya ben birkaç saat içerisinde 5-10 dolar kazanmak istiyorum diyorsanız gelin isterseniz onu da anlatayım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi hediye kutusu var. Buna bastığınız zaman burada anket firma, görev firma görevler vermekte veya oyun firma görevler vermekte. Bu görevleri tamamladığınız takdirde 5 dolar, 10 dolar, bazen 50-100 dolar dahi kazanabiliyorsunuz. Ama onlar zor görevler. Mesela oyunu oyna 200 seviyeye kadar uğraş diyor. Tabi o da bir haftamızı falan almakta. 100 dolar, 150 dolar falan kazanmaktasınız onlarda. Ama biz 5-10 dolar birkaç saat içerisinde kazanmak istiyorsak düşük görevleri yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Temel mantık bu.
Onun dışında diyorsanız ya ben buna da fazla yatkın değilim açıkçası. Yani görev falan yapmak istiyorum. Daha kolay yolu yok mu derseniz arkadaşlar. Bakın burada davet etme bölümü var. Bu davet linki sayesinde arkadaşlarımızı davet ederek onlardan %20 referans kazancı artı yüzde değil de 10 cent kazanç elde etmekteyiz. %20 ne anlam ifade ediyor arkadaşlar? 10 cent 3,5 TL falan anlam ifade etmekte. Hatta hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü gerçekten çok düşük bir kazanç. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ama %20 referans kazancı arkadaşlar. Şöyle düşünebilirsiniz. Arkadaşınızı davet ettiniz. O geldi 100 TL kazandı diyelim sistemden. Siz bedava bir şekilde arkadaşınız üzerinden 20 TL kazanmaktasınız arkadaşlar. Veya bunu dolar bandından düşünebilirsiniz. Arkadaşınız gitti 100 dolarlık bir görev tamamladı diyelim. Yani sizin yapmadığınızı yaptı diyelim arkadaşlar. Siz bedava bir şekilde 20 dolar kazanmaktasınız ve bunu da 36 ile çarptığınız takdirde arkadaşlar 35'inden çarparsak ortalama ne kadar yapıyor? 700 TL, 720 TL yapar 36'dan çarparsak arkadaşlar. Yani 720 TL bedava bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Sadece ne yaptınız? Arkadaşınızı davet ettiniz. Arkadaşınızdan bu arada bir kesinti yapılmamakta. Onu da belirtmemde fayda var. Peki ya iyi hoş güzel güzel anlatıyorsun. Peki ya ben paramı nasıl çekeceğim? Nasıl güvenli bir şekilde ödeme alabileceğim? Öncelikle arkadaşlar buradaki altın işaretine bastıktan sonra para çekme bölümü var. Türkçe dil desteği yok maalesef arkadaşlar ama gerek de yok açıkçası. Zaten mantığı basit. Şimdi burada kaç kişiye ne kadar ödeme yapmışlar hepsini görebiliyorsunuz. Burada son ödeme kanıtları. Buradan daha önce ödeme aldıysanız bunları görebilirsiniz. Ben denemelik bayağı bir ödeme aldım arkadaşlar. Yani acaba çekim hala devam ediyor mu diye 0.87 kuruş çekim talebinde bulundum. Geldi. 66 cent çekim talebinde bulundum. Geldi. 69 cent çekim talebinde bulundum. Hepsi hesabıma geldi arkadaşlar başarılı bir şekilde. Peki ya paramızı nasıl çekiyoruz? Burada arkadaşlar 0.35 cent uğraştığınız takdirde Papara hesabınıza çekebiliyorsunuz. İsterseniz diğer alternatif ödeme seçenekleri de seçebilirsiniz arkadaşlar. Hangi seçenek sizin için daha uygunsa onu seçip paranızı çekebilirsiniz. Ben başta ne söylemiştim? Papara hesabınıza çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Papara hesabınıza çekerken de dediğim gibi sadece Papara numarası istemekte bizlerden. Papara numarasını girdikten sonra arkadaşlar çekmek istediğiniz miktar ve ondan sonra ödeme başarılı bir şekilde onaylanmakta ortalama 10 dakika içerisinde. Gerçi bu ikinci ödeme için geçerli. İlk ödeme için arkadaşlar robot olmadığınızı doğrulamanız lazım. Bunun için kamera açılmakta. Kamerada işte ileri geri hareket etmeniz gerekiyor. Böylelikle hani orada zaten yazıyor işte kamera yaklaş, kameradan uzaklaş tarzı komutlar vermekte. Bu komutları uyguladığınız takdirde robot olmadığınızı kanıtlayıp geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani temel mantık bu. Yani doğrulama yapmanız lazım. Bu doğrulamayı yaptıktan sonra arkadaşlar zaten ikinci, üçüncü ödeme taleplerini böyle bir doğrulama istememekte. Onu da tekrardan belirtmemde fayda var. Bu ödeme talebini ayın 23'ünde bulmuşum arkadaşlar.
Ve ayın 23'ünde arkadaşlar 30 TL hesabımıza gelmiş. Yani ödeme başarılı bir şekilde hesabımıza ulaştığını söyleyebilirim. Bunu da hani deneyim bir acaba ödeme yapıyor mu hala diye denedim arkadaşlar. Ve başarılı bir şekilde hesabıma geldi. Ve tavsiye edebilirim arkadaşlar canı gönülden, çünkü ödeme yapıyor. Hani son defa ödeme talebinde bulundum dedim. Hani yapıyor mu yapmıyor mu diye. Ve yaptığımda gördük arkadaşlar böylelikle. Dediğim gibi oyunu tavsiye eder miyim? Ederim arkadaşlar, çünkü başarılı bir şekilde ödeme yapmakta. Sitenin linkini açıklama kısmında koydum arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci sayfaya geldikten sonra en başta zaten uygulama çıkmakta. Burada alternatif uygulamalar da mevcut arkadaşlar. Bunları da detaylı bir şekilde sizde elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Onun dışında videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.